Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bir de elmas hilesi yapacağız. Şu maçı. Neyse tamam. Arkadaşlar bu videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bugün saat 12'de çekiliş var. Saat 10'da. İnternet niye bu kadar da çekmiyor? Evet, tamam. Daha önce Steve almıştık. Bildiğiniz gibi. Önce bir devlet. Ya sen ne kadar ya varsın. Gel lan ya. Öldüm ya. Davet etmeyin. Arkadaşlar kulüp kuruyorum. Allah bu ne? Bu kulübe gelenlere canlı yayında 170 taş alacağım. Adı Barut. Barut. Tamam. Gereken kupa 0 oluştur. Arkadaşlar bu kulübe gelenlere Hatta durun. Şöyle yapalım, ayarlar. Nerede ya? Kaydet. Ha, tamam. Gelen 170 taş. Doğrusu elmas yazmam lazım. Elmas. Arkadaşlar siz de böyle yazın. Yani davet edenler 170 taş alıyor. Bence bu kulübe gelin. Güzel olur bence. Gelmezseniz de gelmeyin. Görüşürüz. Bakayım. Ha, biz bir de hileyi göster. Arkadaşlar şu arkadaşa abone olmayı unutmayın. Şuna MS Furkan. Durun bir dakika. Lan ben nereye girmişim? Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. MS Furkan yazıyor. MS Furkan'a abone olmayı unutmayın. Bir tane videosunu izleyin. Nasıl koyduysa bunu. Neyse. Bu ne lan? Bu ne? Saadettin. Şu Furkan, şu Saadettin, şu da ben arkadaşlar. Birazdan Asım geliyor. Bakın şimdi en komik yer. En komik yer. <laughs> Oğlum bu çocuk nasıl yaptıysa. Arkadaşlar abone olmayı ihmal etmeyin. Abone olun bence. Çocuk çok güzel yapıyor ya. Abone olun, like atın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.